Merhaba arkadaşlar. Şimdi de SAM veri tabanının grup policy'siyle nasıl yapılandırılabileceğini anlatacağım size. SAM veri tabanının ne olduğunu önceki derslerimden hatırlıyorsunuzdur. Windows 2016 Server ve bunun akabinde gerçekleşen Active Directory derslerinde SAM veri tabanından bahsetmiştim. SAM veri tabanı lokal kullanıcı veri tabanıydı. Makinelerin kendi üzerinde bulunan lokal kullanıcı veri tabanına SAM diyorduk. Burada Administrators grubu, Power Users grubu gibi gruplarımız vardı ve buralardan yetkilendirme yapabiliyorduk. İşte lokal de tabii ki makinenin lokalinde yetkilendirmeleri buradan yapabiliyorduk. Şimdi bu makineler domaine girince ne olacak? Biraz ondan bahsedelim. Zaten bahsetmiştik daha önceki derslerimizde ama şimdi onu daha pratik, daha hızlı şekilde bahsedip nasıl konfigüre edebileceğimize bakalım. Bu bir makine olsun, örneğin C1 client'ımız olsun bu. C1 client'ımızda SAM veri tabanı var. Bu SAM veri tabanının içinde de işte kritik gruplar var. Administrators, Power Users diyelim. Diğeri zaten Users, bir önemi yok. İki tane grup var diyelim önemli olarak. Şimdi backup operators vesaireler de var. Onlara da bakabiliriz de önemli olarak bu ikisinden gidelim biz. Diğerleri de zaten mantık aynı olacak. Şimdi buraya bunları yazdığımızda arkadaşlar C1 client'e gelip buradaki Active Directory domainimize, domain diyelim buraya da, dahil olduğunda ne olacak arkadaşlar? Member olduğunda buradaki AD veri tabanından login işlemleri gerçekleşebilecek. Bunu zaten biliyoruz. Gayet güzel. Ama hala arkadaşlar AD'de yer alan kullanıcılar, örneğin Ali kullanıcısı, Veli kullanıcısı veya teknik servis grubu C1 makinesinde yetkili, full yetkili olması gerekiyorsa yapılması gereken işlemler var. Daha doğru bir ifadeyle sadece bu kullanıcının yetkili olması gerekiyorsa yapılacak işlemler var. Default olarak bu domaine girdiğinde buradaki domain admins grubu buraya gidip dahil oluyor. Bu şekilde zaten yetkili oluyor şu grup, o domain admin grubu, ama bizim sonradan yarattığımız gruplar veya kullanıcılar yetkili olamıyorlar. Çünkü onların bu yetkisi bilinmiyor. Bizim elle yapmamız lazım. Bunu yapmanın iki tane yöntemi var arkadaşlar. Bir tanesi C1'in üstüne gideriz, onun üzerinden yaparız bu işlemi. Bir tanesi de grup policy'siyle domain üzerinden buraya push ederiz, öyle yaparız. Şimdi ilkini burada yaparsınız, hadi kolay diyelim yaptınız. C2 gelince ne olacak? C3 gelince ne olacak? 1000 tane client'ınız olunca ne olacak? 1000'de birden gidip elle mi yapacaksınız bu yetkilendirme işlemini örneğin teknik servis grubu için? Çok mantıksız olurdu değil mi? O yüzden grup policy'siyle gidip biz merkezi olarak bu makinaları SAM veri tabanındaki Administrators grubuna bu işlemi veya Power Users grubuna bu işlemi yapabilmeliyiz. İşte bunu da yapabiliyoruz. Bu laboratuvarımızda bunu göreceğiz. SAM veri tabanının grup policy'siyle konfigürasyonunu görüyor olacağız arkadaşlar. Birazdan Restricted Group'la bunu yapacağız laboratuvar çalışmamızda. Evet, isterseniz şimdi laboratuvar çalışmamıza başlamak üzere bunu burada bitirelim. Laboratuvar çalışmamızda da grup poliçelerini kullanarak makinelerin SAM veri tabanına nasıl müdahale ederiz ona bakacağız arkadaşlar. Onu örnekleyeceğiz. Teorik derste zaten bundan bahsetmiştim size. Peki bunu nasıl yapacağız? SAM veri tabanına, lokaldeki SAM veri tabanına grup poliçesiyle nasıl müdahale edebiliriz? Bunu Restricted Group seçeneğiyle kullanıyoruz arkadaşlar grup poliçesinde. Nasıl olduğunu isterseniz size göstereyim. Şu anda Group Policy Management konsolu açalım. Yanlışlıkla kapattım. Group Policy Management konsolumuzu bulalım. Tekrardan açalım. İşte burada. Bu konsoldan yapacağız arkadaşlar. Şimdi genel Computers diye bir poliçemiz vardı. Bu poliçeyi kullanarak arkadaşlar yapacağım. Çünkü bu poliçe bütün clientlarım üzerinde etkiliydi. Ama sunucularda etkili değildi. Sunucularda etkili olmasını istemiyorum zaten. Çünkü bu işlemi sadece clientlarda yapmak istiyorum. Ve genel olarak bütün clientlarda yapmak istiyorum. O yüzden doğru seçenek bu önceden yaratmış olduğum poliçedir. Hemen başlamadan önce şunu da söyleyeyim. Fark ettiyseniz birçok örneğimizi aynı poliçelerle yapıyorum ve poliçelerin dizaynını olduğu gibi kullanıyorum. Yeni poliçe yaratmama pek de gerek kalmıyor. Çünkü başta dizaynı doğru yaptım arkadaşlar. O yüzden bu sıkıntıyı yaşamıyorum hiç. Ve az poliçe kullanıyorum. Diyeceksiniz ki orada bir sürü poliçe var kullanmadığımız. Ya onları örnek olsun diye oluşturmuştuk zaten. Yeri geldiğinde hepsini kullanabiliriz örneğimize ihtiyaç duyarsak. Ama duymazsak da silebiliriz zaten. Çünkü onlar boşlar şu anda. Bunu belirtmemde fayda var. Yani işinizi az poliçeyle halletmeniz her zaman iyidir. Administrator yönetim açısından da avantajdır. Bu notu düştükten sonra isterseniz konumuza geri dönelim. Genel Computers poliçesine sağ klik yapayım, edit diyeyim. Bu poliçe üzerinde şimdi nerede değişiklik yapmalıyım? Computer Configuration'da yapmalıyım tabii ki. Çünkü bu bir computer üzerinde işlem. Peki onu nerede yapmalıyım diyeceksiniz. Hemen bir Administrate şöyle yapıyorum. Windows Settings'e genişlettim. Security Settings'i genişlettim. Restricted grubu buldum. Evet, burada yapacağım arkadaşlar. Sağ klik yapıp şimdi Open değil Add Group diyeceğiz. Burada arkadaşlar Administrators grubunu elimizde yazıyoruz. Administrators grubunu elimizde yazıyoruz. Buradan bulmayın arkadaşlar. Buradan bulursanız domaindeki Administrators'ı bulursunuz. Yanlış olur. Sizin burada elinizde yazmanız gerekiyor. Bu önemlidir.
Grubun üyelerini de buradan belirleyeceğiz. Kim olacak arkadaşlar bu grubun üyeleri? Domain admins olacak bir. Olmalı en azından, değil mi? Zaten domain admin'in böyle bir hakkı default'ta da var. Olmaya da devam etmeli. İkinci olarak bizim teknik servis diye bir grubumuz vardı. Daha önce oluşturmuştuk hatırlarsanız. O olmalı. Eğer yoksa oluşturun arkadaşlar. O olmalı. Ekleyemedim de o yüzden şimdi şöyle yapacağım. Teknik servisi şimdi buradan bulduracağım. O şekilde eklersem yanlış olacaktır zaten. Teknik servis grubum olmalı. Burada yer almalı. Bu ikisi olduğu zaman arkadaşlar aslında lokaldeki işimizi görmüş oluruz diye düşünüyorum. Sizin eklemek istediğiniz farklı ve kullanıcı veya gruplarınız varsa onları da sırasıyla buraya bu şekilde ekleyebilirsiniz diye parantezimi açayım arkadaşlar. Bunu bu şekilde OK deyip kapatabilirim. Kapattıktan sonra ayarların etkili olup olmadığını, hangi ayarların olduğunu bakmak için de settingslerime gittiğimde Restricted grubun buraya geldiğini çok rahatlıkla görebiliyorum arkadaşlar. Sonra arkadaşlar nereye gideceğiz? Sonra tabii ki client'ımıza gideceğiz. C1 client'ımıza. Biliyorsunuz C1 client'ımız nerede duruyordu? Direkt olarak burada baktığımda size gösterebilirim. Yöneticiler OU'sunun altında duruyordu. Değil mi? Evet, burada. Yani poliçe ona uygulanıyor mu? Evet, uygulanacak. Çünkü yöneticilere burada aynı zamanda bu poliçede uygulanmış durumda arkadaşlar. Bunu da kontrol ettikten sonra artık C1 client'ına geri gidebilirim. C1 client'tayız şu anda arkadaşlar. Şöyle yapayım. Tekrardan açık da aslında sayfa ama gösterebilmek adına tekrardan buradan gidiyorum. Settings'e gidelim arkadaşlar. Manage'e gidelim. Buradan Local Users and Groups'a gideceğiz. Local Users and Groups'a giderken de GP Update Force yapalım arkadaşlar ki ne olsun? GP Update Force yapalım ki arkadaşlar değişiklikleri alsın sistem. Önemli biliyorsunuz. Bunu yapmazsak ya restart etmeliyiz ya da biraz beklemeliyiz. Ama bizim bekleyecek vaktimiz de pek fazla yok. Evet, buraya geldiğimizde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Domain Admins ve teknik servisin buraya geldiğini görüyorsunuz. Domain Admins zaten vardı diyeceksiniz ama teknik servisi yoktu arkadaşlar. Onu biz ekledik. Bilgi admin niye var burada, onu biz eklemedik. O lokal admin biliyorsunuz arkadaşlar. Zaten default'ta hep var. O yüzden gene var görmüş olduğunuz gibi. Ama teknik servis grubunun buraya geldiğini ve artık bu makinede yetkili olduğunu biliyorsunuz. Bizim başka clientlarımız olsaydı bundan etkilenecek olan onlarda da aynı işlem olacaktı. İşte arkadaşlar kurumlarda teknik servis gibi helpdesk verecek kullanıcılarımızın grubunu bu şekilde ekliyoruz ki lokalde yetkili olsunlar ve işlemleri sorunsuz gerçekleştirebilsinler. Tipik bir gerçek hayat örneğidir arkadaşlar bu. Önemlidir. Altını çiziyorum bu konunun. Evet, bu laboratuvar çalışmamızı da böyle noktalayabiliriz arkadaşlar. SAM veri tabanı grup poliçeleriyle bu şekilde konfigüre ediliyor. Bir sonraki laboratuvarda görüşmek üzere.